TRT Çocuk ekranlarından hepinize mutlu akşamlar. Bugün 11 Temmuz günlerden cumartesi ve hafta sonuna özel sizler için hazırladığımız rengarenk haberlerle karşınızda olacağız. Size özel tek haber programı Haberin Olsun başlıyor ama önce her zamanki gibi özetler geliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2015 yaz izci kampları başladı. Yavru kurtları ziyaret ettik ve faaliyetlerini izledik. Savaşlarda en çok çocuklar zarar görüyor. Gazze'de geçen yıl yaşanan savaşın çocukların hayatına etkilerini araştırdık. Dikkatli bak kuşağımızda bu hafta kaynama olayını mercek altına alıyoruz. Daha fazlası Haberin Olsun da sizi bekliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye İzcilik Federasyonu işbirliğiyle yaz izci kampları düzenleniyor. 2015 yaz izci kamplarının ilki 29 Haziran'da başladı. Biz de kampa gittik ve yavru kurtların faaliyetlerine katıldık.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2015 Yaz İzci Kampı açıldı arkadaşlar. Biz de kamp kapsamında bugün Ümraniye Kent Ormanı'ndayız. Yanımda da gördüğünüz gibi izci arkadaşlarım var. Onlar burada hem eğitim alıyorlar hem de eğlendirici birçok etkinliklere katılıyorlar. Şimdi biz biraz sohbetler edeceğiz. Sonra etkinliklerimizle devam edeceğiz. Hadi bir el sallayalım.
Baykuş Obası 7 tam izcisiyle faaliyete hazırdır liderim. Kurt Obası 7 tam izcisiyle faaliyete hazırdır liderim.
Şimdi yanımda kampın başarılı izcilerinden bir yavru kurt var. Hemen seni tanıyalım.
Barış Can Yılmaz adım.
Barış, şimdi bu yeşil kuşak neden var sende?
Biz bugün şampiyon olduk obaca. Yan kamp obası olarak şampiyon olduk. Ben de obabaşı olarak bu yeşil kuşağı takmaya hak kazandım.
Şimdi yanında bir yavru kurt daha var, Melih. Melih, nasıl gidiyor burada hayat? Önce onu sorayım kampta.
Çok güzel gidiyor. Bize çok güvenlik çok iyi, faaliyetler çok iyi, aktiviteler hiç gecikmiyor. Verdikleri saatten erken bile yaptıkları oluyor, çok iyi oluyor. Zevkli geçiyor, zamanlar çok zevkli geçiyor. Arkadaşlar iyi, güzel kalpli, o öğretmenlerimiz çok iyi.
Şimdi kısa bir mola, siz izci alkışını izlerken ben de kızların kampına doğru gidiyorum.
What to say, what to know? What to say, what to know? Bigara, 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 no. Bigara, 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 no. Dağlara, dağlara. Dağlara, dağlara. Kamplara, kamplara. Kamplara, kamplara.
Şimdi de kızların kamp alanına geldim ben. Nedense burası böyle daha bir temiz, daha bir çeki düzenli. Neden acaba?
<laughs> Çünkü kızlar daha <laughs> toplu, tertipli oluyorlar erkeklere göre. <laughs>
Şimdi <laughs> şunu sormak istiyorum. Şimdi burada yaş grupları kampta değil mi?
Evet.
İzcilere göre ayrılıyor.
Evet.
Şimdi sen onu bana bir anlatır mısın Bengüsü?
Evet, biz şu an, yani ben öbek oluyorum. 7-11 yaş arasıydı. Bizden büyükler 11-15 yaş arası oba oluyorlar. 15 ve 20 yaş, 15 üstü kişiler de ekip oluyorlar. Biz şu an öbeğiz. Evet.
İzcileri üçe ayırıyoruz yani yaş gruplarına göre.
Üçe ayırıyoruz grup olarak. Evet.
Siz de öbeksiniz.
Evet.
Yani en küçükler tam bir yavru kurt.
Evet. Evet, <laughs> aynen öyle.
Kızlar kampında bir sürü yeni şey de öğrendim. Şimdi bana izci oturuşunu öğretecek arkadaşlarım. Evet, nasıl oturur bir izci?
Şimdi sağ ayağını böyle çaprazlamasına koyuyorsun, bileklerine oturuyorsun. Bunun anlamı da şu yüzden çamur falan olunca normal bağdaş falan kuramıyorsun, yoksa ıslanır. O yüzden bileklerin üzerinden oturuyorsun.
Şimdi hemen İlkin, seninle konuşalım biraz. Sen neden geldin buraya? Neden izci kampını tercih ettin?
Şu sıralar çok teknoloji kullanıyoruz. Bu yüzden de teknolojiden biraz uzak durmak için kampa geldim.
Savaşlardan en çok zarar görenlerin başında ne yazık ki çocuklar geliyor. Geçen yıl Gazze'de yaşanan savaşın çocukların hayatına etkilerini araştırdık.
Filistin'deki Gazze'li çocuklar geçen yıl gerçekleşen 51 günlük savaşın ve yıkımın ardından normal hayata dönmeye çalışıyor. 6 yaşından büyük tüm çocuklar şimdiye kadar 3 çatışma yaşadı. 10 yaş altı bütün çocuklar abluka altındaki bir şehirde büyüdüler. Bugün Gazze'de 308 bin çocuk psikolojik destek alıyor. Yıkıntılar ortasında yaşamlarını sürdürüyorlar. Gazze'de 12.600 ev tamamen yıkılmış durumda ve yeniden inşa edilmeleri gerekiyor. Ancak ambargo nedeniyle şehre inşaat malzemesi girişi kısıtlı. Mevcut malzeme ihtiyacın ancak %2'sini karşılıyor.
12 yaşındaki Melek yaşadıkları zorlukları şöyle özetliyor.
Caddede tek bir sağlam ev gösteremezsiniz. Evler çöktü. Tüm duvarlar yıkıldı. Özel hayat, mahremiyet diye bir şey kalmadı.
Temiz su, elektrik gibi temel ihtiyaçlar da oldukça kısıtlı. Su ihtiyacı yeraltı sularıyla giderilmeye çalışılıyor.
Günde 3-4 saat su akıyor. Su gelir gelmez banyo yapıyoruz. Evlerimizi temizliyoruz. Bulaşıkları yıkıyoruz. Fakat burada yeteri kadar su yok.
Gazze'li çocuklar tüm bu zorluklara rağmen ülkelerini terk etmek istemiyorlar.
Burada yaşamaya devam etmek istiyoruz. Başka bir yerde yaşamak istemiyoruz. Çünkü evimiz burası.
Dikkatli Bak Kuşağı'nın bugünkü bölümünde bakalım hangi görüntüleri izleyeceğiz.
Laboratuvar deneylerinde kullanılan silindirik kaplara beher kapları denir. Şimdi beher kabındaki suyun kaynamasını ve buharlaşmasını izliyoruz. Maddenin sıvı halden gaz haline geçmesi işlemine kaynama diyoruz. Kaynamanın gerçekleşmesi için sıvının buhar basıncının sıvı üzerindeki atmosfer basıncına eşit olması gerekir. Sıvının buhar basıncı atmosfer basıncından büyük de olabilir. Kaynama her sıvı için farklı sıcaklıklarda gerçekleşir. Kaynama noktası maddenin cinsine, saflığına ve ortamın basıncına göre değişir. Örneğin suyun kaynama noktası 100 santigrat derecedir. Suyun kaynama sırasında kabarcıklar halinde hareket ettiğini görüyorsunuz değil mi? Bu kabarcıkların içi tamamen su buharıyla dolu. Şimdi beher kabındaki suyun kaynamasını ve buharlaşmasını biraz daha izleyelim.
Yaz tatili bol bol kitap okumanız için iyi bir fırsat arkadaşlar. Şimdi sıra geldi kitap tanıtımlarımıza. Bu hafta sizin için seçtiğimiz kitaplara birlikte bir göz atalım.
Timo bir örümcek. Evinde ara sıra çıkan fırtınalarla mutlu mesut yaşıyor. Ama bir gün garip bir sarsıntıyla her şey değişiyor. İranlı sanatçı Vagar Agai'nin içinde beklenmedik bir sürpriz barındıran bu öyküsünü çok seveceksiniz. Kitabı Can Çocuk Yayınları Türkçe'ye kazandırdı.
Gezgin Eşek farklı ülkelerin çocuklarına birbirlerinin oyunlarını öğretiyor. Gezgin Eşeğin oyun atlası hem bir gezi rehberi, hem bir oyun ansiklopedisi, hem neşeli bir macera kitabı. Kitapla birlikte hediye edilen oyun haritası ve çıkartma ise kitaptaki bilgileri bir oyuna dönüştürüyor. Profil Çocuk Yayınları arasında bulabileceğiniz kitabı Saide Nur Dikmen yazdı. Çin ülkesinin kuzeyinde yaşayan Küçük Fu, babasıyla Min Nehri boyunca sürecek bir yolculuğa çıkar. Büyük bir heyecanla hazırlıklarını tamamlayan baba oğul, kayığa yükledikleri çayı satmak için pazar yerine giderler. Bu yolculuk bilhassa Fu için çok önemlidir. Raymond Creekmore tarafından kaleme alınan kitabı Yol Yayınları Türkçe'ye kazandırdı.
Hepinize bol kitaplı günler diliyoruz ve haberlerin ardından hava durumuna bağlanalım. Bakalım hafta sonu nasıl bir hava bizi bekliyor?
Marmara bölgesi parçalı bulutlu. Ege bölgesi parçalı bulutlu. İç Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Karadeniz bölgesi yağmurlu. Doğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi güneşli. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu. Haberin olsun herkesin çok sevdiği TRT Çocuk Dergisi'ni sizlere armağan ediyor. Tabii ki bunun için bizi arayıp günün konusu hakkında fikirlerinizi paylaşmanız gerekiyor. Haberiniz olsun.
Ve bu akşam İstanbul'dan arkadaşımız Nevra Zilal Bodurlar'la sohbet edeceğiz ama öncesinde haftanın konusu geliyor ekranlarınıza.
Konumuz sokak oyunları.
Nevra merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz sorduğun için. Biz de çok iyiyiz Nevracığım. Hemen İstanbul'daki hava durumunu alalım senden. Nasıl bir hava var?
Çok sıcak, çok bunaltıcı bir hava var.
Evet, bugün daha önceki günlere göre bayağı hava sıcaktı, bunaltıcıydı, biraz da nem vardı. O yüzden böyle dışarı çıkarken dikkat etmekte fayda var.
Evet.
Peki şimdi haftanın konusu sokak oyunları. Nevracığım, böyle dışarı çıkıp arkadaşlarınla mahallede oyunlar oynuyor musun?
Oynuyorum.
Oynuyorsun. Son günlerde hava sıcaklıkları arttı. Sıcaklara dikkat ediyor musun?
Evet.
Evet, değil mi? Çok böyle öğle vakitleri dışarı çıkıp oyun oynamamak lazım. Biraz daha akşamüstü dışarı çıkmakta fayda var. Peki Nevracığım, sokak oyunları deyince senin aklına hangi oyunlar geliyor?
İp atlamak, futbol oynamak,
Evet.
saklambaç,
Hı hı.
körebe, istop, yakalamak.
Seksek, yakalamaç. Bol bol oynuyor musunuz mahallede arkadaşlarla bu oyunları?
Evet. Evet.
Peki sen en çok içlerinde hangisini seviyorsun? Ya da hangisinde başarılısın?
Ben en çok ip atlamayı seviyorum.
Ha. İyi ip atlıyor musun?
Evet.
Evet. Peki Nevracığım, şimdi oyun oynamanın bize ne gibi faydaları var? Bu tatil boyunca oyun oynayacaksın. Neler fark ediyorsun?
Eğleniyoruz daha çok.
Evet. Peki böyle her geçen gün arkadaş sayında bir artma oluyor mu?
Evet.
Değil mi?
Çok oluyor.
Çok oluyor. Yeni yeni arkadaşlar, alt mahalleden, üst mahalleden gelenler. Peki başka neler oluyor?
Başka neler oluyor?
Mesela yeni arkadaş
Bazı oyunlarda daha çok arkadaş hani oluyor.
daha çok arkadaş ediniyoruz. Gruplar halinde, takımlar halinde oynuyoruz çünkü, değil mi?
Evet. Evet.
Peki takımlar halinde oyun oynamak nasıl sence? Kolay geliyor mu sana böyle bir takım, ekip halinde oyun oynamak, yoksa zorlanıyor musun?
Bazı oyunlarda zorlanıyorum ama bazı oyunlarda zorlanmıyorum.
Neden mesela zorlanıyorsun ekip halinde grupça hareket etmek? Neden zor?
Ne bileyim.
Geçinemiyor musunuz?
Bazen oyun mesela futbollarda daha az hani gol atıyoruz.
Ha. Daha az gol atınca üzülüyor musunuz?
Ama ip atlamada başarıyım.
Ha, o zaman oyundan oyuna değişiyor diyorsun. İp atlamada ben başarılıyım, bireysel oynuyorum. Zaten kazanıyorum, mutluyum. Ama futbolda başarım başkalarına bağlı olduğu için mi? O yüzden mi?
Evet.
Üzülüyorsun o zaman.
Evet.
Peki <laughs> Nevracığım, teşekkür ediyorum yorumların için. Son olarak selam yollamak istediğin birileri olacak mı?
Olacak. Anneanneme, teyzeme, en çok ablama, halamlara, babaannemlere, herkese.
Herkese selamlarını yolluyorsun. Peki bizler de selamlarımızı yolluyoruz. Teşekkür ediyoruz Nevracığım. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Sizler de yayınımıza katılmak istiyorsanız bizlere 0212 381 14 27 numaralı telefondan ya da elektronik posta adresimizden haberinolsun@trt.net.tr'den ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.